Ama bu itfaiyelerde su yok ki. Bak hele az yedi. Ha geldi. Bakın geldi. Senin fare falan.
بخير هاتي.
Çok yan yana durmamız doğru değil bu pandemiden dolayı ama maalesef sana da başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sizleri saygıyla selamlıyorum. Çevre İl Müdürümüz burada, hak sahiplerimiz burada, belediye muhtarımız burada, yetkililerimiz burada. Tüm vatandaşlarımız da burada, bu mahallede oturan. Malumunuz Adıyaman deprem bölgesi. Birinci ve ikinci derece deprem bölgesi. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurularak yaklaşık 60 hektarlık bir alanın kentsel dönüşüm içerisine alındı. İlk etapta 8,5 hektarla başlayacağız. Yaklaşık 500'e yakın bir konut, 480-490 konut civarında. Uzun bir süreçten sonra özellikle vatandaşlarımıza, hak sahiplerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten büyük bir özveriyle, muhtarımızın destekleriyle, muhtarlarımızın destekleriyle vatandaşlarımız 160 küsür hak sahibinden 60 küsürü şu an onayını verdi. Biz de tabii mümkün mertebe burası fakir bir mahallemiz, mağdur bir mahallemiz. Vatandaşlarımızın mağdur olmaması için tüm gücümüzle, gerek vekillerimizle birlikte Çevre Bakanımızla görüştük. Vatandaşının da rıza gösterebileceği bir fiyatta çok ciddi girişimlerimiz oldu. Şunu söyleyebilirim ki bize iletilen tabii Türkiye'de en uygun fiyata Adıyaman'da şu an yapılıyor. Ve Çevre Bakan'daki yetkililerin bize de söylediği Tüm diğer iller hep Adıyaman'ı bize örnek gösteriyorlar. Adıyaman'a yaptığınızı bize de yapın diye. Dolayısıyla böyle bir süreçten geçiyoruz. Ama yine de mağduriyetlerin oluşmaması için bundan sonra da elimizden geleni yapacağız. Şunu da tekrar hatırlatmakta yarar var. Yıkım başladığı andan itibaren arkadaşlarım bana iletti. Kira desteği verilecek. Anahtar teslimine kadar kira desteğini vereceğiz. Böyle bir şeyimiz de var. Bakanlığın böyle bir desteği zaten olacak. Ayrıca arsası olup da konutu olmayanlara da bana iletilen konut desteği verileceği noktasında böyle bir şey de var. Dediğim gibi devletin tüm gücünü, belediyenin tüm gücünü vatandaşlarımızın lehine kullanmak koşuluyla elimizden geleni yapıyoruz. Yeter ki yapabileceğimiz, tabii yapacaklarımızın da mevzuat içerisinde, yasal çerçevede olması gerekiyor. Nihayetinde bir devlet kurumuyuz. Bugün de inşallah Osman Aslan kardeşimize, abimize buradan teşekkür ediyorum. İlk onun konutunu yıkmaktan başlıyoruz. Temennim, ümidim inşallah çok hızlı bir şekilde bu geride kalan vatandaşlarımızın da sürece katılıp ondan sonra tabii şey bize düşüyor. Biz de bu işi hızlandırmak için, vatandaşlarımızın mağduriyetini bir an önce gidermek için canla başla çalışacağız. Tabii derdimiz sadece bu 8,5 hektarlık alan değil. O 60 hektarlık alanı da rehabilite edip güzel konutlarla, sosyal donatılarıyla güzel bir yaşam alanı oluşsun. Çabamız budur, derdimiz budur. Dediğimiz gibi hep söylüyoruz. Biz burada hizmet için buralardayız. Elimizden geldiğince hizmet etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Tekrar bize bu konuda kolaylık sağlayan gerek muhtarlarım, çevre il müdürlüğüm, vatandaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bölgesi olduğu için biz de veriyoruz. Daha yeni evler yapılacak, daha güzel evlerimiz yapılacak. Ortada kirlilik kalkacak. Ondan dolayı verdik. Sayın Başkanıma, muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Burası. Yok, bunun yanı. Bir bakabilir misin? Oğlası, der ne der o moskeda ne? Kime takmışlar? He? Güzel mi? Zaten maşallah, maşallah. Kimsin?
Ricamız var size ya.
Estağfurullah.
Abi bir ricamız var. Lütfen bize kira yardımı yapsınlar.
Yapacaklar.
Yapacaklar.
Tabii, tabii yapacaklar.
Tamam o zaman. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani bana öyle iletildi, bana öyle iletildi.
Hocam kesin öyle oldu yani değil mi? Hocam yardımcı olsanız.
Bir tane de şey vereyim.